Enderun Medya. Ramazan Kayan, Nebevi Göz. Hayata, insana, evrene hangi gözle bakmalıyız? Beşeriyeti, nebatatı, hayvanatı, kainatı nasıl okumalıyız? Bir mümin duyarlılığıyla bakışımızı ve okumalarımızı sahihleştirmedikçe sapkınlık ve şaşkınlıktan kurtulamayız. Her konuda olduğu gibi bu mevzuda da en doğru referans nebevi gözdür, Rabbani penceredir. Evet, nebevi gözle bakınca ne görürüz? Bunun yaşamımıza etkileri, yansıması nasıl olur? Nebevi göz aşkındır, derunidir, mütealdir, müstakimdir, mutedildir. Hasbidir, fıtridir, kalbidir. Onun bakışlarına basiret, feraset, hikmet yüklüdür. O hep rahmet nazarıyla bakar. Allah'ın nuruyla hayatı okur ve dokur. O göz Allah'ın gör dediği yerden bakıyor. Sadece baş gözüyle değil, gönül gözüyle hayatı gözlemliyor. Ön yargılardan, şartlanmışlıklardan, aşırılıklardan arınmış bir bakış. Denge, ahenk, estetik gözeten bir göz. İşte yeryüzüne bakışı. Yeryüzü bana mescit kılındı buyuruyor. Oyun ve eğlence alanı, yatırım alanı, savaş alanı, rekabet alanı, har vurup harman savurma alanı demiyor. Dünya ahiretin ekeneğidir diyordu. İktidarı, gücü, ticareti, savaşı, eğitimi, beşeri ilişkileri bu gözle değerlendiriyordu. İnsana bakışı netti. İnsanlar tarağın dişleri gibidir. Tespitiyle insan gerçeğini tanımlıyordu. Ötekilere bile yaratılmışların en şerlisi gözüyle değil, potansiyel kardeş gözüyle bakıyordu. Ayrıştırmadan anlamaya çalışıyordu. Taif'te kendini taşlayan taş yüreklilerin bile taş kesilmesini istemiyor, onların soyundan hidayet üzerine nesillerin gelebileceğini umuyordu. Karamsar değil, kararlı bir bakışı vardı. Fetih günü 2000 Mekkeli'ye suçlu, sabıkalı gözüyle bakmadı. Af ve merhametini konuşturdu. Mekke'den sonra Mekkelilerin kalbini fethetti. Onun merhamet, şefkat, insaniyet ve nezaketini görenler onun çekim gücünden kurtulamadılar. Günahkarlara bile farklı bir gözle baktı.
Medine'de zina eden kadınla ilgili cezası infaz edildikten sonra o öyle bir tevbe etti ki bir vadi dolusu günahkara taksim edilseydi hepsinin bağışlanmasına vesile olurdu buyurdu. Günahkarlara hangi gözle bakmamız gerektiğini öğretiyordu. İçki içtiğinden dolayı Medine'de cezalandırılan bir sahabeye başka bir sahabe hakaret edince Efendimiz ona hakaret etmeyin. Çünkü o Allah'ı ve Resulünü sever. Ölü köpek leşinden herkes tiksinirken ne güzel dişleri var diyen bir peygamber tasavvurunu tahayyül edelim. Dağ gibi 70 sahabesini eteklerine gömdüğü Uhud'a hangi gözle baktı? Uhud bizi sever, biz de Uhud'u. Uhud'la barışıktı. Medine'ye hicret ettiğinde devesi Kasva'nın çöktüğü yere işaret ederek İnşallah menzilimiz burasıdır diyordu. Devesiyle de barışıktı. Çocuklarla iletişimi nasıldı? Baş hizalarına kadar yakınlaşarak göz teması kuruyor, onlara ne kadar değer verdiğini hissettiriyordu. Evet, iki dünyada göz aydınlığımız Nebevi göz. Her zamandan daha çok bugün Nebevi göze muhtacız. Bakışlarımız bulanık, kafalarımız karışık, ruhlarımız dağınık, kalplerimiz boşlukta bocalıyor. Seküler, popüler, liberal, rasyonel, hümaniter, profan, pagan gözlükler göz bebeklerimizi bozdu. İdeolojik, pragmatik, fanatik bakışlar bizi bitirdi. Evet, hangi gözle bakacağız? Hangi gözlükleri kullanacağız? Kem gözlerden korunmak için, her türlü kemalat için olmazsa olmazımız nebevi gözdür.